Şşş. Yavaş yavaş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepis yeni bir videodan herkese merhaba. Köpekler dedim bugün enerjilerini atsınlar. Koştursunlar, zıplasınlar. Biraz sosyalleşsinler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gölgenin durumu. Gölge hayır. Bayağı iyi. Boynu falan. Hayır, gel buraya. En, en son yaraydı arkadaşlar, biliyorsunuz önceki videolarda. Boynu iyileşti şükür. Bir de gölge biraz kalıba gitti. Bak bak nereye gittiler. Ne var orada, ne var? Ha? Şila gel buraya. Gel. Şila. Şşt. Geç buraya. Geç. Kime diyorum ben? Şila. Kime diyorum ben? Ha? Niye söz dinlemiyorsun? Şila da <clears throat> biraz kilo almış. Şöyle yağları biraz erisin. Tombiş. Buyur teyze. Kim?
Tesadüf baktım oğlum.
He?
Öylesine bak.
He tamam. Gölge Reis hemen korona geçti, hırladı. Teyzenin biri merak etmiş yoldan geçerken. Şu duvarı bir yapamadık zaten ya. Yapsam iki tane daha köpek getireceğim buraya. Boyka ile Oscar'ı. Bunlara bir de kafes. Arkadaşlar her şeyin maliyeti arttı. Her şey pahalı artık. Şuraya bir kafes yaptırsam kaç para gider kim bilir. Varsa tahmini olan dört tane köpek kafesi. Demirden olacak ama. Bir tek büyük ihtimal duvarları da yaptırınca Boyka'yı salarım. Bekçilik yapsın diye. Çünkü buraya arkadaşlar tavuk falan da alacağım. Yumurta tavuğu. Bak Şila nereye giriyor? Gölgenin kazdığı yere giriyor. Orada bir şeyin kokusunu aldı demek ki.
Şimdi korkutayım bunu. Kal orada. Kalk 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 kalk. Gölge ne haber ya? Gölge ne yapıyorsun kızım? Ha? Büyüdün mü sen? Kocaman oldun ha. Kocaman oldun. Gölgenin ilk videolarını arkadaşlar izlerseniz özgüveni çok e, kırıktı. Cümle bulamadım. Özgüven yoksunluğu çekiyordu. Özgüvenden bayağı uzaktı. Artık sosyalleşti. Şükür. Şila tam sana göre orası. Ne bulduk? Kemik. Sanki yiyebileceğin kemiği. Heh, kavga edin, dövüşün bakalım bir. Allah'ım ya. Bizim verdiğimiz kıkırdaklar zor yiyor. Çok küçük bir boynunda tüy sorunu kalmış sadece gördüğünüz gibi. O da kapandı çoğu. Yavaş yavaş çıkıyor tüyleri. Gölge Hanım'ın. Aha bu bayağı yiyor ya. Ne buldun oğlum sen? Etli falan bir şey bulmuş bu. Ne buldu acaba? Balık bulmuş. Bunlara balık vermiştim ben. Sen balığı seviyor musun lan? Demek ki gölge oraya stok yapmış. Bu da götürdü vallahi. Kemik sanmıştım, balık çıktı. Hah, bir daha gidiyor. Sen ne yapıyorsun orada camların üstünde ya? Orada çöp, çöpler var arkadaşlar. Bak yine bir şey bulacak mı bakalım. Yavaş. Çarparak geçiyor.